Kerem, Murat, bakın size renkli renkli sakızlar getirdim. Neredesiniz? Ne yapıyorsunuz bakayım? Aa! Bunlar televizyon izlerken uyuyakalmış ya. Ben onlara bir sürü renkli sakız getirmiştim oysa ki ya. Tüh, neyse ben buraya koyayım da uyanınca bunlar güzel güzel çiğnerler ya. Bir de Kral Şakir izliyorlarmış ya. Neyse bu tospikler yatıyorlar ya. Kıyamam ben size. Ben bunların üstünü mü örsem ne yapsam ya. Neyse ben gideyim işlerimi halledeyim de sonra gelirim. Onlar uyanınca yerler nasıl olsa. Kırmızı mavi eller geldi. Kerem ve Murat'ın evine geldi. Bakalım burada neler varmış ya. Neler olacakmış görelim ya. Canım da acıktı ya çok. Aa, bu çocuklar yatıyor ya. Aa, evet. Aa, burada bir sürü bir sürü renkli sakızlar varmış. Bu renkli sakızları hemen almalıyım ya. Evet evet. Şimdi kırmızı ele dönüşeyim de alayım. Evet. Hop. Evet. Kırmızı el oldum. Şimdi bu renkli sakızları alayım. Evet. Baksanıza bir sürü rengarenk renkli sakızlarım var. Evet, bunları alayım da gideyim saklanayım ya. Kimsecikler beni görmeden. Evet evet. Hemen gidip bunu bir yerlerde hepsini yemeliyim, çiğnemeliyim, saklamalıyım. Evet. Hmm. Buraya koyayım, kimse görmesin beni. Evet. Bu çocuklar ne yaptı acaba ya? Hiç sesi soluğu da gelmedi. Çünkü uzun zamandır uyuyorlar. Aa, bunlar hala uyuyor. Aa, ben buraya renkli sakız koymuş. Koyduğuma da eminim. Ee, nereye gitti ya bu renkli sakızlar? Ben çocukları uyandırayım da hemen bakalım nereye gitti. Bunlar mı çiğneyip uyudu yoksa? Aa, Kerem, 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 Murat, Murat, anneciğim. Ben buraya renkli sakız koymuştum ya. Nerede gördünüz mü? Nerede anneciğim?
Anne bilmiyorum. Bilmiyorum.
Uyuyor muydunuz?
Anne. Acaba? Anne.
Efendim Murat?
Anne. Ses.
Kırmızı el mi geldi?
Ben bilmiyorum.
Nasıl geldi?
Gizlice şöyle minnacık açıkıldı açımdır.
Rüya görmüş olmayasınız anneciğim.
Ya değil anne gerçek.
Bekle. Evet ya, inşallah beni burada görmezler, yakalamazlar, renkli sakızlarımı almazlar ya. Ne yapmalıyım ya, bilmiyorum ki ya. Tüm bunları ben yiyecektim. İnşallah bu odaya gelmezler, bunlar beni görmezler ya. Kerem, anneciğim oralara baksana, belki oradadır. Bak bakayım anne, belki oradadır.
Aa, Murat gel bulacağız, ağlama anneciğim, gel sakızlarını bulacağız gel. Kerem buralara bakalım, gel gel. Burada da yok. Gel gel gidip mutfağa bakalım, gel. Gel ağlama. Sakızları gitti diye ağlıyor ya anneciğim ya. Tamam oğlum sakızlarını bulacağız, merak etme. Aa, Kerem masanın altına iyi bak. Her yere güzel bak. Burada da yok.
Yok.
Aa.
Bence yatak odasına bakalım.
Annem orada Çınar uyuyor, orada değildir. O zaman sizin odanıza mı gitsek baksak? Aa, odanızın ışığı açık. Hii, gizlice sessizce git gel annem.
Kırmızı eldiven gördüm.
Kırmızı mavi el mi orada? Bekle bekle ben de bakayım. Hii, evet, kırmızı mavi el gelmiş, inanmıyorum.
Bakayım bakayım.
Yakaladım seni. Ne yapıyorsun sen burada? Aa, eldiveni de burada ya. Eldivenle almış kırmızı mavi el. İnanmıyorum. Nereye kaçmış, nereye saklanmış olabilir?
Ya ben mi?
Kerem nereye saklanmış olabilir? Ver bakayım, ver ver ver. Kırmızı mavi eli gel arayalım bulalım, gel gel.
Mavi eldiveni de bulmamız lazım.
Bakalım gel gel. Tekrar odaya gidip baksan mı?
Anne.
Sessizce yavaşça anneciğim. Bak.
Anne içeride odada.
Odada evet, kırmızı mavi el odaya girmiş, inanmıyorum. Nasıl yapacağız, ne edeceğiz Murat? Sen yeme derdindesin. Eyvah, sessiz ol. Bundan kurtulmamız lazım anneciğim.
Ben gördüm.
Ne yapacağız? Bu sakızları kapının önüne koyalım. Anneciğim kapıyı da açalım, buradan gitsinler. Gel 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 gel.
Kalk kalk.
Hı hı. Buraya koyalım.
Geliyor geliyor.
Gel gelsin. Şşş, sessiz ol. Evet evet geliyor.
Kırmızı mavi gel.
Evet.
Kırmızı mavi.
Evet evet geliyor, gidiyor gidiyor gidiyor. Şşş. Evet evet gidiyor. He, sakızlara doğru gidiyor. Kerem koş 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 gel. Gel sakızları al, kapıyı kapat. Gitti gitti, çabuk çabuk. Hah, gel. Aferin, yavaşça kapıyı kapat anneciğim.
Aa, aa.
Yavaş yavaş sakızları ver. Aa, sakızlarımızı kurtardık ya, yaşasın. Çok şükür kurtardık. Murat o yüzünün gözünün hali ne? Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne biçim sakız çiğnemişsiniz?
Bir.
İnanmıyorum Murat sana. Eyvah eyvah. İnsan böyle mi yapar oğlum? Elin yüzün her yer sakız oldu ya. İnanmıyorum sana ya.